Sayın Bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız? Abi bizim yeteri kadar rastımızı Türkiye'den de çektim. Tamam. Burada da çektim. Tamam. Kasarlı başıyla yaptın. Size yakışıyor mu? Peki değilseniz de söyleyin bize. Ne söyleyeyim? Aynen mi? yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı? Evi mevi boş ver. Siz benim bu Türkiye'den Türkiye'de kaçak gibi bakıyorsunuz. Bu ev kardeşim hayır. Bunu bu bunu yapar utanmadınız. Oldu? sıkılmadınız. Bu ev, bu ev nasıl Bu ev nasıl alındı? Bu benim sorunum değil. Ben bilemem. Ben çalışıyorum. Sizin adınıza gelmiyor muydu? <laughs> Bana bak. Bunu parça burada, parça burada. Hadi yapar. parçala bakayım. Bu, Hadi, parça... bakayım. Hangimiz, hangimiz parça Hadi bakayım hangimiz hangimizi parçalacak. Hadi bakayım. Başta sen yok. Bana bak. Vurma. Vurulur mu? Ananın. Ananın. Sen. Bırakıyorum. Sen. Senin. Sen... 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 Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Ne? Burası, bu çocuğu. Hadi yürü. Siktir git orospu.